Yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Kendimize not ve çalışma şeklindedir. Dostlar herkese merhabalar. Biraz geç oldu ama e, yorumlarda yazılınca bir arkadaşımız da e, sorunca hemen bir video çekelim dedik. Reeder'la alakalı biliyorsunuz halka arz oluyor. E, yatırımcı ilişkileri bölümüne girdiğimizde yani bize sorulan soru şuydu arkadaşlar. Hemen gösteriyorum size. Burada favök ve net kar taahhüdü bu nedir diye sordular bize. Açtığımızda arkadaşlar şöyle uzunlamasına bir taahhüt. Şimdi daha önce ben böyle bir taahhüt hatırlamıyorum. Varsa arkadaşlar şu şirket yapmıştı bunu diyen varsa yorumlara yazabilir. İlk defa şaşırtıcı bir taahhüt geldi. Hemen inceleyelim ne olduğunu. Yani bu şirket kendisine gerçekten çok güvendiği için böyle bir taahhüt vermiş. Onu da söyleyeyim. Yani kendilerine gerçekten güveniyorlar. Şimdi şuraya hemen geçiyorum. Net karla alakalı bir durum. E, otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihinde ben diyor en az yedi yüz yirmi sekiz milyon beş yüz on üç bin üç yüz seksen T L kar edeceğim diyor. Şimdi tamam, burada bir sıkıntı yok. Ben edeceğim ama yani yedi yüz yirmi sekiz milyon para. Bakalım finansallarına bakalım. Yani iki bin yirmi iki yılında geçen sene ne kadar kar etmiş? Net karına geliyorum arkadaşlar hemen. Ee, şurada net karlarını göstereyim. üç yüz elli altı milyon. Şimdi yedi yüz yirmi sekiz milyon, üç yüz elli altı milyon. Neredeyse yarı yarıya. Ee, yani ben diyor iki katına çıkartacağım. Peki daha ilk çeyreklik raporu gelmiş, yüz otuz milyon kar etmiş. Ee, aynı şekilde devam ederse dört ile çarpsak beş yüz yirmi milyon yapıyor. Yani buraya ulaşabilir mi? Şu an bilmiyoruz. Kendilerine güveniyorlar. Ulaşırız diyorlar ama peki ulaşamazsa ne olacak? Ne demek istemiş? Ben bunu ulaşacağım diyor. Ulaşamazsam aradaki farkı e, halka arz lotlarını satmayan kişilere taahhüt olarak lot şeklinde vereceğim. Ne demek bu? Sonradan aldığınız lotlar için değil. Halka arzda size düşen lotları otuz bir Aralık iki bin yirmi üçe kadar satmazsanız, eğer ki şirket de bu hedeflediği paraya ulaşamazsa aradaki farkı oransal olarak size verecek. Aynı şekilde e, F A V Ö K'de de aynı böyle dokuz yüz dokuz milyon dokuz yüz elli altı bin üç yüz kırk dört T L e, favök hedefi koymuş. Eğer ki e, buna da ulaşamazsam diyor, onun da arasındaki farkını vereceğim. Ama ikisine de ulaşamadı. Hangisi yüksekse oransal olarak onu verecek sadece. O aradaki farkı verecek. Ne demek bu? Hemen örnekle aşağıda göstereceğim. Şimdi iki bin yirmi üç için taahhütü var. Bir de şurada iki bin yirmi dört için taahhütü var. Önce iki bin yirmi üçü inceleyelim. Bakın burada örnek vermiş. Şimdi e, şöyle yapalım. Diyelim ki net karı daha yüksek çıktı.
Ee, beş yüz milyon kar etmiş bir şirket iki bin yirmi üç yılında sene sonunda. Taahhüt olarak ne demişti? yedi yüz yirmi sekiz milyon çıkardılar. iki yüz yirmi sekiz milyon fark oldu. Bu da oransal olarak yüzde otuz bir nokta otuz yedi. Halka arzdan da yüz lot, yüz lot geldiğini sayalım. Buradaki fark ne? yüzde otuz bir nokta otuz yedi, yüz lotta ise otuz bir nokta otuz yedi lot. Yani otuz bir lot size verecek. Virgülü de var. Peki daha düşük olursa mesela üç yüz milyon kar etti. Aradaki fark çok yüksek. yüzde elli sekiz oldu. Diyor ki ben tavan fiyat yüzde elliye kadar veririm, üzerini vermem diyor lotların. Yani bu sefer yüz lot üzerinden elli lot almış olacağız. yüzde elli. Yani yüzde elliye kadar olan farkı vereceğim diyor. O yüzden, e, kendine bayağı güveniyor bu şirket. Ta-, böyle bir taahhüt verdiğine göre. Zaten farkı geçerse onu da vermeyecek. Onu da söyleyeyim. favök net kar hangisi yüksekse onu verecek arkadaşlar. Örnek burada şirket yüzde on iki yapmış. Burada yüzde otuz bir yapmış. Bu kısmı verecek bize. iki bin yirmi dört yılına baktığımızda da arkadaşlar iki bin yirmi dört yılında da sadece favök taahhüdü var. Net kar taahhüdü yok. FAVÖK'te de hedefim diyor bir nokta pardon. FAVÖK'te de hedefim bir milyar yedi yüz altmış yedi milyon sekiz yüz altmış iki bin sekiz yüz otuz beş, yani, e, faiz ve amortisman ve vergi öncesi karda bir milyar yedi yüz altmış yedi milyonu geçeceğim diye bir taahhüt vermiş. Şirket arkadaşlar şaşırtıcı derecede bir taahhüt vermiş. Ben böyle bir taahhüt daha önce görmemiştim. Halka arzı iki yıl boyunca elinde tutacak olan arkadaşlar için gayet güzel bir haber. Ee, onu da söyleyeyim. Bir de, e, bir arkadaşımız daha sormuştu. Ee, neden davalar bölümünü kaldırdınız diye. Hemen onu da göstereyim. Reeder'ın davalarıyla alakalı. Lehine devam eden davalar altı adet arkadaşlar. yüz seksen dokuz bin iki yüz elli bir T L. Çok ciddi bir miktar değil. Aleyhine devam eden davalar var. Aslında bu da çok ciddi değil. kırk iki adet bir milyon seksen üç bin üç yüz yetmiş iki T L, e, ve üç bin üç yüz elli dört dolar bir aleyhine devam eden davalar var. Bir de icra takip var arkadaşlar burada otuz bir adet. E, iki yüz yetmiş üç bin çok ciddi bir para değil. Şuradaki, e, dolar cinsinden olan yukarıdakiyle aynı olduğu için büyük ihtimal icra ve dava aynı. Yani çok ciddi miktar değil. Buraya topladığımızda, e, bir milyon iki yüz, bir milyon üç yüz elli bin lira civarında bir davası var. O yüzden ciddi bir davası yok. Aklınızda olsun Reeder'ın. Ama şu favök net kar taahhüdü şaşırtıcı, güzel bir taahhüt, onu da söyleyeyim. Herkese hayırlı ve bol kazançlar diliyorum.